Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sezon on üç ile alakalı yeni görüntüleri paylaşacağım. Sezon on üç yüz level elbisesini de göreceksiniz. Bu arada daha önceden sezon on üç ile alakalı bir video çekmiştim. Onu izleyen arkadaşlarınız vardır. İzlemeyenler varsa da oradan bakabilirler. Orada arkadaşlar şu maskeyi, silah deseni, paraşütü göstermiştim ama elbiseyi göstermemiştim. Şimdi arkadaşlar bu videonun içinde şunların hepsinin üstünde olan bir adam var. Acaba bulabilecek misiniz? Yani sezon on üçte ücretsiz alacağınız elbiseyi videonun içinde de göreceksiniz. Ee, elbise güzel duruyor. Çok da kötü değil ama yüz level elbisesi arkadaşlar ben çok beğendim. Bakalım onu da bulabilecek misiniz arkadaşlar? Size bırakıyorum. Yorumlar kısmına yazın. Hangisi yüz level elbisesi, hangisi de sezon on iki ücretsiz e, bu seviyelerde alacağınız elbise arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Ondan sonra da bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar da sonra onu izleyebilirler. Hepinize iyi seyirler.
Evet, alan uzun bir aradan sonra Pochinki'de şöyle bir ben yine sabit yerlerime doğru gidiyorum. Minimum bir takım bekliyorum. Çünkü buranın loot'u normal bir takımı çok rahat doyuruyor normalde. Geliyor. Bunun arkadaşı yok mu ya? Bu da duman oldu. Biz hemen loot'umuzu yapalım. Yalnız e, hangardaki eleman iki şey arasında kaldı ya. Ateş arasında kaldı. Üzüldüm biraz adama ya. Ama ona sıkmadım ben. Direkt diğerine sıktım. Şimdi bunları toplayalım. Şimdi Kar doksan sekiz için bir skopum lazım. M iki yüz kırk dokuz nereden buldun lan?
Aha. dört x bulduk. Güzel. Bir iki x de olursa harika olur. Ama burada da kar var. Şimdi bandaj at gerek yok. Yelek süper. iki x. Oğlum bu ne lan? Bütün skopları bu küçücük odaya mı sıkıştırdınız? Ne yaptınız? Yok, tamam. Hadi gidelim. Aa, bir dakika. Aslında gitmeme gerek yok. Alan bu an şu an süper yani. Uzaktan kesebiliriz. Şunu bir kullanalım da. Çatıya çıkalım. Şu tarafta birileri olabilir. Geliyorlar. Şimdi o büyük ihtimal kamyon tarafına geçecek. Nereye gittin lan? Şimdi oraya çok bakıyoruz da şuradan da gelen olabilir. Herkes kilise tarafından geliyor gibi ama. Silah bulamadım oğlum pompalıyla oynuyor. Şuradan bir koşan mı gördüm mü?
Abi yakında biri var. Biri uzaktan deniyor. Şimdi şunu yapacağım. Gördüm. Biri yan binaya girdi. Arkadaşını kaldırıyor şu an. Düştü. Şimdi o da çıkacak eğer ölmediyse. Biri altıma girdi şu an, altımdaki binada. Yattı mı lan o? Biri altta, biri burada. Biri tam altımda. Abi canımızı basalım. Şimdi soldan çıkmak daha mantıklı. Çok acele ettin ya. <laughs> Güzel maçtı ha. Atladığımız yerde maçı bitirdik ya resmen. Şöyle bir bakalım. sekiz kilimiz var. bin altmış dokuz hasarımız var. Bence iyiydi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.